Ya hayır ben anlamıyorum. Sanki kazayı ben yaptırmışım gibi tövbe estağfurullah konuyu nereye çektiler? Adam görse size şey der ya siz salak mısınız der ya. Sanki hani nasıl bir muhabbet nereye getirdiniz muhabbeti bu kadar ne kadar iğrenç insanlarsınız siz ya. Sanki benim yüzümden olmuş gibi davranan insanlar var. Şok geçirdim ya. Elim ayağım titriyor sinirden. Sanki sebebi benmişim gibi davranan aptallar var. Ne kadar iğrençsiniz ya. Ya beni bilmelik olay nasıl buraya geldi onu anlamadım. Beni bilmelik ne var ki yani? Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu Hayır benim bu yayını olan, kapatmam kapattıktan orospu, sonra orospu ne olacak hani var. yani ne olacak bu yayını Sizin kapattıktan sonra? Derdim, bilmem ne yapayım. Alın silahlarda Geçmiş olsun diledik. Geldiler başa Jrox ölmüş yazıyorlar çete ya. Onun önüne geçtik. Yani ben zaten yapabileceğimin en şeyini yaptım yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir insanın neden bu kadar elinde olmayan bir şeyden dolayı küfredersiniz, linç, linç etmeye çalışırsınız, nefret beslersiniz anlamıyorum ya. Geri zekalı, o internetini kapat o aptallara senin kapat lan bilgisayarını. it Madem bu kadar şeyinde kapat o bilgisayarını. Senin bilgisayarda ne işin var yayın izliyorsun? Geri zekalı seni. Kapat o bilgisayarını sen de o zaman. Sen sen niye yayın izliyorsun? Sen niye bu platformdasın o zaman?